Sana Değer'de prenses krizi. Kemal Bey ve Havvanur karşı karşıya geldi. Sana Değer programının son bölümünde tansiyon yine tavan yaptı. Bu kez olayların merkezinde Murat'ın babası Kemal Bey ve gelini Havvanur vardı. Kemal Bey'in oğluna ve gelinine ev bulduğunu açıklamasıyla başlayan tartışma kısa sürede büyüyerek büyük bir krize dönüştü. Kemal Bey'in uygun bulduğu evi beğenmeyen Havvanur açık açık "Bu evde yaşayamam" deyince Kemal Bey adeta çileden çıktı. Stüdyoda seslerin yükseldiği o anlarda Kemal Bey, "Sen prenses misin be? Hiçbir evi beğenmiyorsun. Ben oğluma ev bulmuşum, sen oturacaksın, başka seçeneğin yok" diyerek sert çıkış yaptı. Bu sözler karşısında geri adım atmayan Havvanur ise, "Sen kendi hayatına bak. Ben kendimi prenses gibi hissediyorum ve iyi bir evde oturmayı hak ediyorum. Senin bulduğun çöp yerlerde yaşamam" diyerek resti çekti. Tartışma sırasında Murat'ın sessiz kalması ise dikkatlerden kaçmadı. Sunucu Songül Karlı, Havvanur'un tarafını tutarak "Bu kızcağız da en az herkes kadar güzel bir hayatı hak ediyor" diyerek Havvanur'a destek verdi. Sosyal medyada izleyiciler ikiye bölünürken programın bu bölümü çok konuşulanlar arasına girdi. Sana Değer'deki bu prenses krizi uzun süre gündemde kalacak gibi görünüyor.